Değil mi ya? Niye başlamıyor?
Evet. Bir hesap makinesinde amına koydum. Alo.
Alo.
Alo, alo.
Alo. Alo. Ha, tamam alıyorum şimdi.
Alo. Alo.
Tamam, sakin olun. Sakin olabilirsiniz.
Olamıyorum.
Sizin sesiniz çok.
Oyuna neden girilmiyor?
Benim sesim az. Kıstım. Fazla bira fazla.
Ben niye Garen oynuyorum?
Oo, amına mı koyayım?
Oo. Kaan.
Ben AP'yim. AP'ler.
Ben oyunun başında ölmemeye çalış, tamam mı? O 9 saniye yaşayamazsın ama sen ya, yok.
Yaşarım.
Bunu almayayım. Yaşar mısın? Ona göre alacağım.
9 saniye ne var oğlum? 9 saniye yaparız.
9 saniye oynayamayacağım. Sonra eşek gibi hayvan olacağım ama. Aldım hadi amına koyayım.
Şey dinlemiyorum.
<laughs> Bak görüyor musun beni?
Hmm. Lan böyle olursa sikerler. <laughs>
<laughs> Bana vurabiliyorlar orada.
2 3.
İhtiyar.
Lan. Onu söyleseydin keşke. Öldün.
Amına koyuyorum. Sakin ol. Tamam tamam. İyi iyi iyi.
Oh.
Bak bak tamam. Oyunun sonunda görsen bir de beni. <laughs>
Zihinsel zihinsel manita sanki Rapunzel.
Bir dakika şimdi karşıda AD, AD'ler, AD'ler. 5 AD'ler galiba ya.
İkinci item ne alıyoruz aga? Ayakkabı mı?
Ayakkabı almalı mıyım? Ben alacağım ya.
Ayakkabı. Ben de aldım. Bir istedim. Tamam ya 9 saniye duruyorum ya da o
Sizin sesleriniz çok çok olabilir ya. Bakacağız.
canım canım öleceğiz. Bu ne Sigma edit yapıyoruz bununla. Ne bakıyorsun lan?
Adamı rahat bırakın orospular. Ulti açılınca bir de ben ultiyle ittirim bunları. Ben öldüm mü? Kalk artık dostum. Aa, silence'lanınca basamadı da sikeceğim. Oğlum E'yi Kennen'a vurdum, önüme geçti orospu. Başka çiçek yok mu? Bana çiçek lazım. Yavaş oynuyorum.
Sen dayan. Ben bunları şey yaparım hani.
Oo, standa yedim. Çiçek yok mu? Çiçek yok mu? Ben öleceğim.
Ölme.
Ölme, ölme. Ölme amına koydum.
Şu bir Kenan bir kaldı.
Kanka.
Aha geldim al. Ah. Aha.
Of, çok star.
Geldim. Amanıza koyarım.
Hayır.
Aa. Çok kötü kayıtlar.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet evet.
Ah siktir, gelen item'e bak. Amına koyacağım onların. Geldi geldi, o geldi. Ulti geldi. Burada ulti atsam kulağına giriyor mu? Girebilir, denemeyeceğim.
İsabet halinde zırhına bağlı olarak gerçek hasar verir.
Önceki oyun ben aldım da o kadar zırhsı tekleyemiyoruz ki. Çok AP var sağda solda.
Neyse ben şunu aldım ya.
Burada da alınabilirmiş.
Biraz büyük olayım.
Daha fazla AD var.
Tamam ultim geldi ya. Sıkıntı yok artık. <laughs> Sıkıntı yok, sen ölmemeye çalış.
Ben ölmem, ben sikerim. Keşke.
Kanka tamam ya, olacağız gibi. <laughs> Halime bak.
Kürşat ne yapıyor? Öldün mü? Aa, Kürşat Jinx'in peşinde. Oğlum Kürşatların takımı çok kötü lan.
Ne gel show.
İlahi Mordekaiser ne amına koyayım.
Onlar sıkıntı biraz.
Alma dedim İler'e ya.
Ne almalıyım?
Direkt Rabadon almak eşeklik mi? Ama yok. AP'den scale olan fight'ı şey aldık.
Şuna bak amına koyayım. Bu niye bana gülüyor da? Ben ne yaptım yanlış? Ya da komik.
Hı.
Yorumlara yazın. <laughs>
<laughs> Oy.
Ananı sikeyim.
Gel bakalım Kürşat.
Kanka.
Boom. <laughs>
<laughs>
Yakala chat.
Çok tank ya.
Yakala şey.
Ayak görünce diye biri var.
Ne olacak mesela?
Kim oynuyor?
<laughs>
<laughs>
Hmm. E yeteneğin 200 yetenek hızı kazanır. Beyblade'e dönüşeyim mi Kaan? Aldım. Ne kadar olacak? Bakayım. Evet. 3 saniyede bir E atabileceğim artık. Wow!
Ben de.
Ne aldın? Bana da Q'un 100 mü 200 mü ne kazanır geldi de çok mantıklı bulmadım.
Ayak görünceler kolay mı ya?
Götürüyor da beni.
Aga ben niye çekiyorum direkt ama?
Az siktir.
Millet
Az siktir. Çiçek alıyorum kadar dikkat et.
Oğlum. Öldüm. Dikkat et. Çiçeği. Çok iyisin. Hayır. Arkadaşın doğrumuş. Dikkat et. Heh.
Siktirin giden amına koyayım. Of ne göbek var bende be.
Böcükler çok vurdu bana ya.
Daha fazla AP, daha fazla AP.
Beklemeli miyim? Prizmatik için ya. Aslında 100 canımız var. Bekleyeceğim ya. Kalbim.
Aa ben Lich Bane'i alsam ya lan.
Ayak görünce geldi.
Hı.
Dur dayı. Hadi doğayım artık. Hoş geldin.
Ay.
Aga nasıl ölmüyor?
Bunlar ne oğlum?
Amına kodumun oğlu nasıl ölmüyor ya?
Pıt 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 vuruyorlar.
Ah lan sağdaki neydi okumadım.
Ortalama güçlerine sahip. Ortalama güçlerinin %190'ının kadarına sahip iki rastgele nitelik... Bu ne lan? Ne demek bu? Ver.
Artık yarrağımı sürme.
Ver prizmatik eşya ver babaya.
Baba. Ne geliyor?
Bakıyorum.
Senin ikinci item'ında mı prizmatik lan?
Ha. <laughs> Para biriktirdim.
Adam
Hayır bir tane, bir tanesi. Şimdi bir tane daha alacağım.
prizmatik basıyor amına koyayım.
Bunu aldım. İyidir.
Abo. Bu ne lan, bir şey geldi. Aldım. Oldu.
Kim lan karşımıza?
Ya niye rastgele yere zoom atıp duruyor bu aptal oyun?
Bu adam hasar yemiyor la. Küçüldüm amına koyayım. Kado. Can alıyorum.
Al bakalım.
Geliyorum. Adam hasar yemiyor ya.
Gel gel.
Ah.
İlolo'yu çok kanser bu arada ha.
Kaçla kaçla biraz can doldur la. Adam çok kötü yıllanıyor amına koyayım. Sikerim. Ulti refresh mi bir kezliğine yoksa skill'lerimin crit atabilmesi mi? %20 crit şans veriyor bir de.
Oo.
Crit Gragas ultisi çok beni cezbetti ya.
Ben yakma aldım. İyice boka döndü benim Garen ya. Çok saçma bir şey oldu. Ya dur rastgele yere zoomlama. Gelemiyor salaklar. Oo iyice büyüdüm ha.
E kanka. Sonra kaçma.
Oğlum. Oğlum neyiz lan biz?
İyice saçma bir şey oldu yani. <laughs>
Bana daha fazla crit chance verecek. Var mı? Oo var lan.
Ben bir tane daha bekletiyorum. Prizmatik.
Oğlum %64 critim var. Kadar.
<laughs>
<laughs>
Kritik oluş ihtimali. Benim hala iki zarım duruyor ya.
Bundan sonra da Lich Bane alsam. Ya da ne alsam? Prizmatik mi denesem ki? Bekleyeyim biraz prizmatik deneyeceğim.
Ben prizmatik alacağım bir tane daha ya. 100 canımız var daha. Kaç kaç yiyoruz onu bilmiyorum da. Kürşatlarla mı kapışacağız şimdi?
Oyun bitmiş la.
Yo, ayak takımı. <laughs> Ayak görünce pardon.
Ayak takımı.
<laughs> Ayak takımı. Çok iyisin.
<laughs> Nereye gitti? Aman koyayım ben ona bir tane crit attım herhalde. Abi o da bak.
Lütfen.
La ben TP attım yanlışlıkla.
Tamam, mecbur gelecek. Oh.
<laughs>
Oo. Bu ne kanka? Bu adamın yaptığı build de çok ilginç. Her yerden böcük böcük çıkıyor.
Çocuk çıkıyor, mantar çıkıyor, görünmez oluyor.
Sonra ne yaptın daha demin? Bir yok oldu <laughs> adam. Oyundan silindi.
Biri... <laughs> Voli ne oldu acaba amına koyayım? Bir şeyim kritledi herhalde, orada yok oldu amına koyayım. Ya da sen mi vurdun? Anlamadım.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Yorumlara yazın.
<laughs> Oğlum Illaoi de çok saçma oldu Kaan. Ona dikkat etmemiz lazım.
Oo, crit chance geldi. %87 crit.
Oha.
<laughs>
Şimdi şunu satsam dördüm. Aa, olmuyor. Bir tur ekleyeceğim yine. Oo, Kürşatlarla kalmışız. Bu tur çatışmayacaksın diyor zaten.
Gel buraya amına koydum. Yasuo'yu
Yasuo yöne almışlar ya. Rahatsız herifler.
Bana info verin amına koyayım.
Oha! Oha!
Kanka bu ne amına koyayım?
İki tane ulti alma almış Yone. Zıplatıp zıplatıp siktiler amına koyayım.
Ne oldu oğlum? Burnumu temizliyordum. Adamlar yok oldu amına koyayım.
Kaan!
Aldım prizmatiğimi de.
Bana bir şey oldu.
Sen ne yaptın?
Magma kalkanı. Saldırı işlemez. <laughs>
O güzel bir item'ı orospu çocuklarına karşı.
Ortadaki ne amına koyayım?
O benim.
Bir dakika monitörüm dondu. Saylanmaz o.
Uf, oğlum neyiz lan?
<laughs> Çok kötü bir şey oldu. Bu ne? Ha.
Yasuo tam bir orospu çocuğu. Direkt ulti atıp şey combo yapıyorlar, haberiniz olsun.
As siktir, aldım spele bak Kado.
Bir dakika.
Eyle çalışıyor değil mi? Çalışıyor. <laughs> Ananı sikeyim.
Ne aldı? Şey almam lazım. Bir dakika bir de. Sen de almadım.
LeBlanc oldum amına koyayım.
Aa, bu iteme ne olacak şimdi aldığım item?
Nasıl? Sen mi prizmatik aldın oğlum?
Lan itemim boşa gitti.
Sen ne yapıyorsun?
Ha, bir eşya sat diyor. Tamam, almak için.
Bu ne? 1 ve 1. Ha oğlum ben mal mıyım?
O set şimdi onlardan yana.
Bok gibi attı. Bok gibi atıyor.
<laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu. Hareket edin,
Evet.
Onu koyayım kanka.
hareket edin, hareket edin.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın.
Çok çok güzel oldu.